Arkadaşlar şu anda öyle bir yerdeyim ki Evrenye kafanızda güzel bir soru işareti, merak uyandırsın istedim. Arkamda görmüş olduğunuz bu halı sahada çok güzel kıran kırana Şampiyonlar Ligi kalitesinde maçlar oluyor.
Bizim.
<laughs> Sonra <laughs> bara gitme, bara gitme şimdi. 330, 334'ü görmem gerekiyor.
Atom da dahil oldu.
Atom da dahil. 1, 2, 3, 4. Böyle böyle ilerliyorum. Abana'ya doğru gideceğim. Büyük ihtimal orada 1000 olurum. Kendinize iyi bakın. Ben ve bütün Evrenyelilere göre tabii ki bu işin bizcesi, kamerayı tutan bencesi, Evrenye Türkiye'nin en güzel köyü diyoruz. Herkese merhaba, ben Ferhat, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar şu anda öyle bir yerdeyim ki Selda Bağcan'ın o güzel şarkılarında söylediği gibi bir yanım mavi yosun dalgalanır sularda. Şu anda memleketim olan Kastamonu'nun İnebolu ilçesinin bir köyündeyim, Evrenye'deyim. Bu videoda sizlere köyümü, Evrenye'yi anlatmaya çalışacağım. Fotoğraf ve videolarla sizlere Evrenye'yi tanıtmaya çalışacağım. Peki arkadaşlar, bu sahil kasabası, sahil köyü Evrenye'ye geldiğinizde neler yapabilirsiniz? Kısa bir şekilde özetlemeye çalışayım. Dağların arasında yürüyüş rotaları var. Bol bol yürüyüş yapabilirsiniz. Dilerseniz bisikletiniz varsa eğer bisikletle de bu yürüyüş rotalarından gidebilirsiniz. Çünkü çok dik yollar değil. Böyle dere boyunca, ırmak boyunca yürüyorum. İlk olarak bol bol güzel bir yürüyüş rotalarınız var. Bisiklete bindiniz, yürüyüş yaptınız, terlediniz. Hiç eve uğramayın. Mayonuz yanınızdaysa doğru yolun aşağısından doğru inip deniz kenarına doğru gidiyorsunuz. Karadeniz ama sizleri hiç korkutmasın. Çok güzel bir denizimiz var. Denizde uzun süre vakit geçirip yüzebilirsiniz. Acıktınız, hiç yanınıza bir şey almanıza gerek yok. Çünkü deniz kenarında güzel bir kafemiz var. Yöresel yemekleri, ne bileyim gözlemesi, etli ekmeği, mantısı, bunlar var. Harika da yapılıyor. Bunların yanında o hamburgerler, patatesler, aklınıza gelebilecek her türlü fast food da var. Yani yemek olayını deniz kenarında düşünmenize hiçbir şekilde gerek yok. Bol bol yüzdünüz. Sahilde sizlere göstermiş olduğum kafede bir şeyler yediniz. Saat oldu artık akşamüstü. Eve doğru ya da kaldığınız yere doğru dönün. Duşunuzu alın, bir şeyler yiyin. Eğer spor yapmayı, futbol oynamayı seviyorsanız köyümüzde çok güzel bir halı sahamız var. Buradan yararlanıp ne bileyim futbol oynayabilirsiniz. Güzel bir şekilde vakit geçirebilirsiniz. Bu yaz yaşanan sel felaketinden dolayı ne yazık ki halı sahamız, hatta o bölge olumsuz etkilendi bu durumdan ama tekrar yeniden yapıldı. Bu arada sahanın yeniden yapımında emeği geçen arkadaşlarımın, dostlarımın, büyüklerimin hepsinin emeğine, yüreğine sağlık. Onlara sonsuz teşekkür ederim. Sahamız şu an muazzam oldu. İlerleyen dakikalarda zaten sizlere bu saymış olduğum yerleri tek tek göstereceğim.
Özet kısmını çok uzun tuttum biliyorum. Evrenye kafanızda güzel bir soru işareti, merak uyandırsın istedim. Videoya geçmeden önce sizlerden bir ricam var. Hemen alt kısımda bulunan abonelik butonundan kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Böyle videolar bu sayede daha fazla gelecektir. Lafı fazla uzatmadan Evrenye turumuz başlasın. Evrenye videosunu yürüyüş yerlerinden böyle ormanlık alanın içinden doğru başlatayım dedim. Hem sizlere buraları göstereyim dedim. Hem de ırmak kenarına doğru inip böyle ND filtrem var yanımda, biraz fotoğraf çekeceğim. Bu arada arkadaşlar şu güzelliğe bakar mısınız? Üst taraftan görüyor musunuz bilmiyorum. Irmak böyle küçüldüğüne bakmayın. İlerleyen tarafta doğru böyle su kanalları genişliyor. Şu an yürüyüş yolumun ilerisinde olan taş ocağı tarafına geldik. Taş ocağı neresidir derseniz eğer sizlere hemen göstereyim. Elimle göstermiş olduğum yer. Karşı taraf böyle dağları koskoca yarmışlar ve sahil tarafında bulunan liman yapımında kullanıldı. Büyük büyük böyle eskiden kayalar alınıyordu kamyonlarla birlikte. Liman tarafına doğru taşınıyordu. Taş ocağı şu ağaçların hemen arkasında. Hemen yanından doğru böyle ince uzun bir ara orman yolu gidiyor. İşte bu yolun sonunda çok güzel köşk dediğimiz ahşap minik bir yapı vardı ama bu sene yaşanan sel felaketinden dolayı ne yazık ki yıkıldı. Köşk dediğim yer hemen bu alandaydı. Eğer eski fotoğraflarını da bulursam eğer ekrana sizlere gösteririm ki bu güzel yapıyı görürsünüz ama daha sonra sel geride ne yazık ki hiçbir şey bırakmadı. Böyle bu alanı komple dümdüz etti. Bu da olumsuz bir durum. Umarım tekrar da böyle bir süreç ve böyle bir olay yaşanmaz. O kadar sıcakta yol yürüdük. Şimdi ırmak tarafına doğru geldim. Biraz da ırmaktan doğru yürüyeyim. Serin serin ilerleyeyim. Kendime fotoğraf çekecek güzel bir nokta bulayım. Gerçi şu an bulunduğum her yerde nereye fotoğraf makinesini, tripodu kursam güzel bir fotoğraf çıkarırım diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, orman yürüyüşümüzü, ırmak kenarı yürüyüşümüzü tamamladık. Peki neler yaptım? Geçmiş olduğum yerleri hem videoyla hem de örnek fotoğraflarla sizlere göstermeye çalıştım. Irmak kenarına, sahile doğru indiğimde ND 10 stopluk bir filtre kullandım. 9-10 saniyelik pozlamalarla böyle ırmağa pozlamaya çalıştım. Size örnek fotoğraflar tabii ki yine gösterdim. Şimdi de artık köyün merkezine doğru gidiyorum. Zaten geçmiş olduğum yerleri sizlere anlatarak, bilgi vererek ilerlemeye, sahil tarafına doğru gitmeye çalışacağım.
Dönüş yolunda hava çok sıcaktı. Bayağı terledim. Eve uğrayayım, üstümü başımı değiştireyim dedim. Daha sonra hemen zaten hızlı bir şekilde çıktım. Bulunduğum yer, evimin olduğu nokta Karabaş Mahallesi diye geçiyor. Köyün en çıkış noktalarından biri, artık ormanlık alana, bu yürüyüş yoluna doğru en yakın yerlerden biri. Bu konuşmamın esnasında zaten size kısa kısa görüntüler göstereyim. Karabaş Mahallesi'nin hemen olduğu bir yerde köprümüz de var. Köprü bu sel felaketinden dolayı bayağı bir zarar gördü. Yıprandı, bir tarafı böyle yıkıldı zaten. Görüntülerde net bir şekilde görebileceksiniz. Şimdi Karabaş Mahallesi'nden doğru çıktım. Bayram Yeri diye o top sahasının, parkların, basket sahasının olduğu alana doğru gidiyorum. Size oradan da kısa kısa görüntüler göstermeye çalışacağım. Evet, ben ve benim gibi video izleyen Evrenyeli birçok kişinin gençliğinin, çocukluğunun geçtiği bayram yerine geldik. Sizlere söylemiş olduğum gibi çok güzel bir halı sahamız var. Hemen arka tarafta tribünlerimiz var. Arkamda görmüş olduğunuz bu halı sahada çok güzel kıran kırana Şampiyonlar Ligi kalitesinde maçlar oluyor. Hatta şu an videoyu durdurayım, sizi dün akşamdan güzel bir maça götüreyim.
Bizim.
<laughs> Sonra sonra. <laughs> Vara gitme, vara gitme şimdi. Var yok.
Murat sakin. Bravo.
Sen de burada şov yap. Burada biraz oyna. Videoda izlemiş olduğunuz gibi akşamları da burada futbol oynayarak çok güzel bir şekilde vakit geçirebiliyorsunuz. Tribünlerimiz de var. Eğer top oynamak da istemiyorsanız tribünlerde zaten çekirdeğinizi, içeceğiniz bu kıran kırana güzel geçen, keyifli geçen maçları zaten izleyebilirsiniz. Tabii ki bütün spor faaliyetleri futbolun üzerine kuruldu değil. Bayram yeri dediğimiz bu eğlence sosyal alanımızda şöyle küçük bir parkımız var. Basketbol sahamız var. Eğer basketbolla ilgiliyseniz yine bu sahaya gelip zaten ücretsiz olarak dakikalarca, saatlerce vakit geçirebilirsiniz. Bayram yerinin orada bulunan çeşmedeyim. Sizlere elimden geldiğince ara ara ufak görüntüler göstererek bayram yerini anlatmaya ve göstermeye çalıştım. Şimdi bayram yerinden çarşıya doğru devam ediyoruz.
Bayram yerinden çarşıya ilerlerken hemen arkamda Evrenye Sağlık Ocağı'nı görüyorsunuz. Çok büyük bir yer değil ama ufak tefek ne bileyim böyle pansuman, aşı vesaire ilaç yazdırma gibi ihtiyaçlarınız için buraya gelebilirsiniz. Tabii ki Allah korusun diyelim ciddi durumlarda her zaman merkeze böyle İnebolu ya da daha da büyük problemlerde Kastamonu'ya gitmeniz gerekiyor ama köyde minik böyle temel ihtiyaçlar için ufak bir sağlık ocağımız da var. Bayram yerinden yaklaşık olarak 5 dakikalık bir yürüme mesafesinden çarşı tarafına doğru geldim. Hemen karşımda çarşı köprüsünü görüyorsunuz. Yol bir de burada ikiye ayrılıyor. Sol tarafa doğru Namazgah Mahallesi'ne doğru gidiyor. Namazgah Mahallesi'nin içinden doğru Kadınlar Plajı'na da gidebiliyorsunuz. Evrenye'de sadece kadınlara özel bir plaj da var. Aklınızda olsun. Ben şu an ilk olarak Namazgah Mahallesi'ni sizlere kısa bir şekilde göstermeye çalışayım. Daha sonra tekrar bu noktaya gelerek Çarşı Köprüsü'nden doğru da bir geçiş yapacağım. Namazgah Mahallesi'ni bitirdik. Çok sevdiğim yerlerden biri. Ev yapıları çok güzel, manzarası çok güzel. Hemen Namazgah sokağını bitirdiğinizde deniz tarafına doğru geliyorsunuz. Sol tarafınız Kadınlar Plajı ve İnebolu yönü. Şu anda bulunduğum nokta ise Evrenye'de birinci köprü. Bu arabaların gittiği yolu takip ettiğinizde aklınızda canlansın diye söylüyorum. İşte Abana, Sinop, Trabzon yönüne doğru gidiyor bu sahil yolu. Şu an üzerinde bulunduğum yer birinci köprü. İkinci köprü Çarşı Köprüsü dediğimiz köprü. Üçüncü köprüyü zaten sizlere gösterdim. Oturduğum yerde bulunan Karabaş Köprüsü. Sizlere göstermiş olduğum yoldan hemen içeri doğru girdim. Direkt Çarşı Köprüsü'ne geldim. Arada ufak bir yer atladım. Bilginiz olsun size Çarşı Köprüsü'nden doğru böyle başlayayım. İçeriği göstereyim ve oradan da zaten sahil tarafına doğru devam edeceğim. Şu an bulunduğum köprü ikinci köprü Çarşı Köprüsü. Ne yazık ki olumsuz bir durum, sürekli tekrar ediyorum ama yaşanan bu yaz yaşanan sel felaketinden dolayı şu an üzerinde bulunduğum köprü yıkıldı. Komple kullanılamaz hale geldi ve şu an yeniden yapıldı. Şu an yeniden yapılmış halini görüyorsunuz. Zaten video çekerken etrafta böyle bozuk yollar vesaire gördüğünüzde bilin ki buralar zarar gördü ve yeniden yapıldığı için siz böyle hasar görmüş yerler, duvarlar ne bileyim videoda ara ara gözünüze çarpabilir.
Evet arkadaşlar, Evrenye Çarşı'dan mini ara görüntülerle sizlere çarşımızı göstermeye çalıştım. Sokakları kısa kısa göstermeye çalıştım. Şu anda limandayım. Hemen sağ tarafımda da minik bir sahil, bir plaj var. Bilginiz olsun, insanlar burada denize gidiyor. Şöyle bir pan yaparak kısa bir görüntüyle de sizlere burayı da göstereyim. Çok fazla kalabalık yok. Hava kapattı, insanlar gitti. Bir de Ağustos ayının tam son günündeyiz. Eylül ayı geldiği için zaten sezon artık ufak ufak Evrenye'de bitti. Bu yüzden aşırı bir insan kalabalığı görmeyeceksiniz. Bilginiz olsun. Terledim. Üstümü tekrar değiştirdim. Şu anda limandayım. Limanın ucuna doğru yürüyeceğiz birlikte. Size limanın ucundan böyle genel bir planla Evrenye'yi dışarıdan göstermeye çalışacağım. Evrenye limanda yürüyüş yapıyorum. Hava kapattı ama şansıma şöyle bir güzel nokta oluştu. Gayet güzel bir fotoğrafik bir atmosfer oluştu. Şöyle limanı size kısa bir şekilde göstereyim bulunmuş olduğum yeri. Limanın ucunda bir fener var. Karşıda da hemen aynı şekilde bir fener var. Biz genelde şu fenerin olduğu yerde ya da diğer tarafa doğru bir sahil var. Orada denize giriyoruz. Şöyle Evrenye'yi kısa bir pan yaparak şöyle sizlere göstereyim. Limanın büyük olan kısmını bitirdim. Çekmiş olduğum siyah beyaz örnek fotoğraflarla da hem genel planda hem de deniz feneri ve limanı sizlere göstermeye çalıştım. Bu arada aklıma gelmişken söyleyeyim, akşam yapacağınız etkinliklerden biri de limanda çok güzel bir şekilde yürüyüş yapabilirsiniz. Zaten manzarayı size genel bir şekilde gösterdim. Burada küçük küçük aydınlatma noktaları var. O yüzden bu göstermiş olduğum uzun yol boyunca akşam yürüyüşü yapabilirsiniz. Yoruldunuz mu? Hemen dümdüz burada böyle ne bileyim Kadıköy, Moda tarafı, Caddebostan tarafında olduğu gibi sahilde güzel kayalıklar var. Böyle hiç sandalye bile almanıza gerek yok. Zaten kayalıkların yapısı müsait.
Termosunuz varsa çayınız, kahveniz ya da yanınızda getirdiğiniz soğuk içecekler ne varsa çok güzel bir şekilde akşam manzarasına karşı, Evrenye'ye karşı burada oturabilirsiniz. Ben şimdi hemen şu yol boyunca devam edip küçük limana doğru karşınızda görmüş olduğunuz diğer deniz feneri tarafına doğru gideceğim. Zaten onun diğer yanı göstereceğim sizlere de plaj olacak. Oraya doğru da yürüyeceğiz. Tekrar üstüne basarak söyleyeyim, bu da benim şanssızlığım oldu. Sabah hava çok güzeldi. Şu an size deniz tarafını böyle sona doğru bıraktım. Biraz daha güneşin böyle açıkçası batmasını istedim. Öğleden sonra geleyim dedim ama hava ne yazık ki şansıma kapattı. Size böyle Hadise yaz günü, Yalın Cornetto keyfi tadında aşkı sonunda vesaire şarkıları burada çalamıyorum ama siz hayal edin çünkü kimse burada şu an kalmadı. Fakat size samimi olarak şöyle bir şey söyleyebilirim. Arka taraftaki şu yeşillik alana, Karadeniz'in güzelliğine, ağaçlara bakar mısınız? Mükemmel bir orman var. Denize giriyorsunuz. Sırtınızı diğer tarafa doğru verdiğinizde Ukrayna'nın Rusya tarafı güzel, sonsuz bir mavilik görüyorsunuz. Hemen arkanıza doğru verdiğinizde de Karadeniz'in o güzel yeşilliğini, ağaçlığını görebiliyorsunuz. Ben şu an biraz da kafe tarafına doğru çıkıyorum. Orada görmüş olduğum manzarayı da sizlere göstereyim. Evet, yorulduk, bir kahve molası verdim. Hemen üst kata çıktım, böyle denizi inanılmaz bir şekilde görüyor. Güzel bir manzarası var. Burada dinlendikten sonra tekrar çarşı tarafına doğru gidip artık saat zaten akşama doğru geliyor. Eve doğru gideceğim. Bilginiz olsun. Gündüz yüzdünüz, yürüyüş yaptınız, yoruldunuz. Aklınızda olsun. Buraya gelip sohbet muhabbet edebilirsiniz. Biz köyün gençleri ya da köyün insanları olarak zaten vaktimizin büyük bir çoğunluğunu öğlen 1 gibi falan buraya geliyoruz. Akşam 5'e, 5.30'a kadar bu sahil tarafında oturup işte denize giriyoruz, tekrar çıkıp bir şeyler içiyoruz. Acıktığımız zaman hem çok güzel yöresel yemekleri, işte kulaklı makarna, etli ekmek, gözleme, Hem de böyle fast food tarzı bir şeyler seviyorsanız eğer, ne bileyim hamburger, tost, patates kızartması vesaire çok güzel bir şekilde burada yiyebilirsiniz. Fiyatları da gayet makul. Net fiyat bilgisi paylaşmayayım, değişebilir artık çünkü sezon bitti. Siz seneye gelirseniz eğer başka fiyatlar olabilir. Ben de bu noktada sizlere mahcup olmayayım. Ama Evrenye'ye bir gün yolunuz düşerse eğer gelmiş olduğum bu aile plajına, Mert Kafe'ye mutlaka gelmenizi öneririm. Yok.
Tamam abi. Ne
Şu an genç kardeşlerimi gördüm. 4 aboneliğim var burada. Hemen geliyorsun Ferhat.
Bir saniye.
Ferhat. Göreceğim onu. Kayıt altında olacak. Videoda kaçamayacaksınız. Kuruoğlu. Kuruoğlu. Aynen öyle. 330, 334'ü görmem gerekiyor.
Atom da dahil oldu.
Atom da dahil. 1, 2, 3, 4.
Aynen.
Böyle böyle ilerliyorum. Abana'ya doğru gideceğim. Büyük ihtimal orada 1000 olurum. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, güzel bir Evrenye gününden tekrar herkese merhabalar. Şu an neredeyim? Ormanlık alanda yürüyüş yapıyorum. Videoyu açtığım yerde manidar olsun diye videoyu da aynı yerde kapatmak istedim sizlere. Bu videoda neler yaptık? Memleketim olan Evrenye'yi fotoğraf ve videolarla elimden geldiğince sizlere gösterip anlatmaya çalıştım. Peki yapmadığım bir şey var mı diye düşünüyorum. Sadece dün şansıma hava kapattı. Deniz böyle bulanık olduğu için denize giremedim. Oradaki işte o etkinliği çok fazla sizlere gösteremedim ama yüzülebilecek yerleri elimden geldiğince zaten temel olarak işte buralarda yüzülür şeklinde sizlere anlatmaya çalıştım. Sizlere şunu önerebilirim. Eğer yolunuz bir gün Kastamonu'ya, Karadeniz, Batı Karadeniz'e düşerse eğer İnebolu tarafına, ne bileyim Abana tarafına mutlaka Evrenye'yi gelip ziyaret etmenizi öneririm. Burada yapılabilecek etkinlikleri sizlere zaten tek tek anlattım. Gerçekten çok güzel bir şekilde vakit geçirebilirsiniz. Ben ve bütün Evrenyelilere göre tabii ki bu işin bizcesi, kamerayı tutan bencesi, Evrenye Türkiye'nin en güzel köyü diyoruz. Şu noktada çok da haksız değiliz arkadaşlar. Şu güzel dağlara, yollara, hemen dağların arasında akan şöyle ırmakları da sizlere göstereyim. Deniz tarafını gösterdim, liman tarafını gösterdim. Gerçekten çok güzel bir şekilde vakit geçirebilirsiniz. Tabii ki biz duygusal bakıyoruz. İşte bu doğası, insanların güzelliği, bu işin bizcesi. Sizin de tabii ki herkesin memleketi kendine göre güzeldir. Orayla ilgili güzel bağları vardır, duyguları vardır. Bu yüzden herkesin memleketi kendine göre ayrı bir güzeldir. Şunu da hatta önerebilirim sizlere. Siz de kendi memleketinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ne bileyim ya, benim memleketim şurası, şöyle güzel yapılar, şöyle güzel doğası var derseniz olur ya, hayat bu. Belki bir gün sizin köyünüze de uğrayıp böyle fotoğraf, videoyla kısa mini belgeseller, mini vloglar oluşturmaya çalışabilirim. Umarım sizler için keyifli ve güzel bir video hazırlayabilmişimdir. Videoyu beğendiyseniz eğer hemen alt kısımda bulunan beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone değilseniz tekrar aynı noktadan kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim.
Gelecek ve benzer videolarda görüşmek üzere. Herkese saygı ve sevgi.